Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, siz daha önce bir programda bahsetmiştiniz. i̇manın altı şartından önce bildirilen bir iki şart daha var. Bunlardan birisi yanlış hatırlamıyorsam, hubbu fillah, buğdu fillah mıydı? Evet, doğru. Evet. Şimdi yani buradan da anlıyoruz ki Allahü Teala'nın indinde bu, bu fillah, budu fillah ne demek Allah için sevmek Allah için sevmemek Allahü Teala'nın sevdiklerini sevmek sevmediklerini sevmemek e, çok kıymetli Allahü Teala'nın indinde bunu bize anlatabilir misiniz bugün e, şart mıdır bir de aynı zamanda şimdi imanın şartından önce bildiriliyor ama hakikaten bu e, ne kadar önemlidir? Şimdi Mustafa Bey kitaplarda ehl-i o kadar güzel izah etmişler ki. Mesela dikkatimi çeken ifadelerden birisi allah Teala bizim yani kullarının melekler dahil ha buna. Melekler dahil. Yaptığı ibadetlerin hiçbirisine ihtiyacı yok. Düşünüyorsun. Ya ben her şeyimle yaratana muhtaçım değil mi? Ha? Benim yapmış olduğum şey de onun kudretiyle oluyor. E bir şey olmuyor yani. Bir şey olmuyor. Ee, yani ihtiyacı yok. Hatta bir hadis-i kusinat naklediyor ehl-i sünnet alimleri. Ee, yeryüzündeki yarattığım bütün mahlukat insan, melek, cin, nebatat, hayvanat, hepsi bana ibadet eden en salih kulum gibi olsa benim şanıma teşbih için söylüyorum şanıma en ufak bir nokta bile ilave yapamaz. Bir katkısı olmaz. Ve yine Cenab-ı Hak buyuruyor ki bütün yarattığı mahlukatın hepsi insan, melek, cin, nebatat, hayvanat hepsi en şaki bana isyan eden, beni inkar eden, beni reddeden bir kulum gibi olsa benim şanımdan en ufak bir parça koparamaz, bir nokta bile koparamaz. Siz her şeyinizle bana mutlaşsınız buyuruyor. Mesela ehl-i sünnet evliya-i yere kapaklanmışlar. İşte efendim işte siz de böyle olağanüstü bir hal gördük falan. Tir -tir titriyorlar korkuyorlar. Yani onu yaratan Cenab-ı Hak benim vasıtamla gösteriyor. Benimle alakası yok. Yere kapanıyorlar. Aman ha kibre kapılacağım, uçma kapılacağım. Cenab-ı Hak beni reddeder diye. Şeytan öyle oldu ya. Evet. Ben dedi gitti. Kendinden bildi. E peki yani bu kadar bu ibadetler şeyler işte günde şu kadar tesbihatta bulunuyor, namaz kılıyor, nafile namaz, namaz kılıyor, oruç tutuyor. E, bayram günleri hariç senin her gün oruç tutuyor falan bunların hepsi silip silip atıyorlar. Silip silip atıyorlar. Peki ne kıymetli o zaman? Öyle ya. Birçok şey. Ha. Ne kıymetli o zaman? İşte demin sizin de naklettiğiniz üstüne basa basa buyururlar ki imanın altı şartından önce iki şart mı demişler. Biri gayba iman. Diğeri de sizin demin naklettiğiniz. Hubbu fillah budu fillah. O ne demek? Ben namaz kılıyorum ama Ebu Cehil'i öyle seviyorum ki namazın beş para etmez. Evet ben her gün oruç tutuyorum ama iblisi şeytanı öyle seviyorum ki falan beş para etmez, beş para etmez. O sevmek ve sevmemek onun altında kabul etmek, inkar etmek yatıyormuş. Kıymet vermek, kıymet vermemek yatıyormuş onun altında. Kıymet vermek, kıymet vermemek. Onun için de ehl-i er sünnet âlimleri allah Teala'nın işte Kur'an-ı Kerim'deki bildirdiği sözlerine, ait kelimelere bakıyorlar. Peygamber Efendimiz'in adı şeriflerine bakıyorlar. Amel diyorlar imandan parça değil. Bir tek namaz konusunda ittifak etmemişler. Onun için e, içki içen de hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün buyuruyor ki benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenlere. İçki içene de mi? zina edene mi? Kumar oynayana da mı? Ne zannettiniz ya buyuruyorlar. Şimdi adam içki içiyor. Bu mereti diyor Rabbim yasak etmiş ama nefsime uyuyorum, çevereme uyuyorum, içiyorum. Haram olduğunu biliyor. Biliyor. Orada duruyor. İnkar etmiyor. İnkar etmiyor. Allah Teala'nın emrine kıymet veriyor ama nefsine uyuyor. Bu kurtulabilir mi diyor. İmanını kurtarabilir. Kurtarabilir. Bunun i̇manı var zaten. Ha var. Bu şekilde inandığı için. Bu imanla gidebilir ahirete. Hatta Hanefi mezhebinin temel fıkıh kitabı olan İbn Abidin'de bir kimse içkinin haram olduğunu biliyor. Nefsine uymuş, içki içmiş. O anda da üç beş salak gelmiş. Bu adamı döve de öldürmüşler. Adam işkili, Evet. Ne olur? Zulmen öldürüldü. Şehit olmasına mani değil buyuruyor. Şehit bile olabilir yani. Tabii. Şehit olmasına mani değil buyuruyor. Şimdi orada bir incelik var. Bu adam içkinin allah Teala tarafından her şeyin sahibi tarafından yasak edildiğini biliyor. Buna kıymet veriyor. Birisi gelse ki içkiyle, hop der bir dakika ben içiyorum ama yok diyor Rabbim yasak etmiş. Tavır koyuyor. Tavur koyuyor. Reddediyor. Veya kumar oynuyor. Yok diyor. Rabbim yasak etmiş bunu. Ben salaklık ediyorum, ahmaklık ediyorum, yapıyorum ama diyor. Rabbim bunu yasak etmiş. Rabbim beğenmez bunu diyor. Ben bunun cezasını çekerim diyor. Bu kurtulur. Ha diyeceksiniz ki bizi izleyemediniz. Ya ne kadar emin konuşuyorsunuz. Ya bir şey hafiyaz ettirmeye halde çıkmıyordu değil mi? Yani. Yeah. Ne oldu? <laughs> içki evliya oldu ya? İçki reklamı propagandası falan yapmıyoruz. Yapmıyoruz. habib yani. Evet. Habibi Hacem Hazretleri faiz alıp varıyordu, tevbe etti, evliya evet. oldu. Yani. Fuday bin İyad Hazretleri eşkıyalık yapıyordu, tevbe etti, evliya oldu. Ha orada e, allah Teala rahmet eylesin, bizim patron vardı Enver yani, Bey, toplantılarda anlatırlardı. allah Teala e, konunun yaptığı ibadeti değil. Yani yamuk kumuk da olsa falan Allah Teala buyurmuş ki benim emrime kıymet verdi kalktı işte sabah namazına uykulu uykulu falan abdest abdesti benzemiyor namazda namaza benzemiyor bana benim emrime kıymet verdi peki bu içki içen adam ne yapıyor kıymet veriyor ama yerine getiremiyor yerine getiremiyor veya aynı şekilde <laughs> kumar yerine getiremiyor yerine getiremiyor. Bunun şey olduğunu biliyor. Mesela adam diyelim ki öyle bir çevrede yetişti ki yalan söylüyor. Sonra da öğrendi haram olduğunu. Rabbim bunu yasak etmiş. Adam alıştığı için söylüyor bunu. Birisi diyor ki ya yalan işte pembe yalan yok diyor ya yalanın pembesi membesi olmaz. Yalan yalandır. Rabbim de yasak etmiştir ama özür dilerim biraz kaba tabir. Ben halt ediyorum kurtulamadım bir türlü. Bu adam kurtulur. E, tam tersi olursa ne olur? Heh. Şimdi adam namazı kılıyor. Namaz kılıyor. Tutuyor. İçkiyi ağzına sürmemiş. Kumar oynamıyor. Kumar oynamıyor. Ondan sonra bunlara da aram diyor falan. Bunlara da şey diyor falan. Fakat Allah Teala yasak ettiği bir fiile. Mesela gıybeti Ya ki ya gıybet, haram mı olurmuş? Bitti. Ne oldu? allah Teala'nın emrine kıymet vermedi. Değer vermedi. Ehemmiyet vermedi. Ehemmiyet vermedi. Şimdi bak Ulul Azm peygamberlerden birisiyle alakalı e, Muhammed Masum Faruk Hazretleri Hazreti Ömer'in 30. kuşaktan torunu bu zat. Mektubat isimli kitabında buyuruyor ki allah Teala Musa Aleyhisselam'a Ya Musa benim için ne ameli yaptın diye sual eder. O da Ya Rabbi senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, ismini çok zikrettim diye arz edince allah Teala Ya Musa buyuruyor Aleyhisselam namaz kılmak senin için burhandır, hüccettir, senettir. Oruç seni cehennemden koruyan da kalkandır. Zekat mahşer günü sana gölgelik yapacaktır. Zikir de o gün karanlıkta sana nur olacaktır, ışık olacaktır. Ee, bunlar diye hep senin için, benim için de yaptın. <laughs> Kendin için yapmışsın yani hep. <laughs> yani namazında, orucunda, zekatında. Sana faydası için, var. Sana faydası var diyor. Benim için ne yaptın? Bunun üzerine ulu lazım peygamber olan Musa <laughs> Aleyhisselam. Ya Rabbi senin için o amel nedir? Ve allah Teala açık, net buyuruyor ki sevdiğim kulumu benim için sevdin mi? Ve düşmanımı düşman bildin mi? Bunu peygamberine söylüyor allah Teala. Hem de ulu lazım peygamber ha. Sevdiğimi benim için sevdin mi? Ve de, sevmediğimi de benim için sevmedin. Yani hubbu fillah budu fillah. O zaman Musa Aleyhisselam allah Teala'nın sevdiği amelin onun dostlarını sevmek ve düşmanları sevmek. Yani Peygamberler, o peygamberlerin varisleri aleyhissalatü vesselam, ehl-i sünnet evliya-i kiram, allah Teala'nın sevdikleridir. <laughs> Bunlara düşman olmak, Allah-u Teala'ya düşman olmaktır. Müslüman olduğu halde ve habisi mezhepsiz bilmem evliyaya düşman. Allah-u Teala'nın emirleri de öyle değil mi? Emirler de öyle. Allah-u Teala'nın emirlerini sevmek, haramları da aynı şekilde allah Teala bunları men etti diye onları sevmemek lazım. Onları müdafaa etmemek lazım. Efendim sıkışınca, efendim ben işte zina ettim ama işte ben niyetim falan filan. Niyet olmaz ya. Zina zinadır, kumar kumardır, haram haramdır, yalan yalandır, gıybet gıybettir. Evet. Bunu haram bileceksin. Haram bileceksin ama diyeceksin ki ya ben Rabbim haram etmiş ama hepsini uydum bu haltı yedim. Pişmanım. Ha, pişmandır. Allah Teala affeder o ayrı bir mesele. O ayrı bir ama mesele. Ama o haltı yedim de aman bu zamanda da Böyle bir laf olurmuş? Ha bazıları diyor ki ya siz de çok inceleyip sık dokuyorsunuz ona. Ya biz inceleyip sık dokuyoruz. Din bize gelmedi. Vahiy bize gelmedi. <laughs> Dinin <laughs> bizimle alakalı değil. Kitaplar böyle yazıyor. Böyle yazıyor. Ee, onun için de ehl-i buluyorlar ki e, görülüyor ki sevgilinin sevdiklerini sevmek, düşmanlarla düşman olmak sevginin alametidir. Bu dostluk ve düşmanlık seven kimsenin elinde değildir, kendiliğinden hasıl olur kendinizden rahatsız olur. <laughs> Dostluğun sevdiği kimseler insana güzel görünür. Düşmanlar da çirkin görünür. Bir kimse birisini seviyorum deyince onun düşmanlarını düşman bilmedikçe buna inanılmaz. Münafık olduğu anlaşılır. Abdullah Ensari Hazretleri buyuruyor. Ebul Hüseyin bin Semun bir gün hoca Muhammed Husri'yi incitmişti. O günden beri onu sevmiyorum. Bir kimse üstadını incitir. Sen de o kimseye darılmazsan köpekler aşağı olursun. Ana! Çok ağır bir ifade. Çok ağır bir ifade. E. efendim işte o da evet ama Allah Teala sevdiği birisi. Allah Teala kıymet verdiği birisi. Ya yani en basitinden söyleyeyim Mustafa Bey. Vaktimiz doldu ama Demir nereden çıkar? Topraktan. Alüminyum topraktan. Bakır topraktan. Altın topraktan. Bunların hepsi maden mi? Evet. Hangisi kıymetli? Altın. Kıymetli. Ya bana sorarsan demir. Niye? Demiri her yerde kullanıyoruz. İnşaatta kullanıyoruz. Araba yapımında kullanıyoruz. Tava, <laughs> tencere, tabak, ne? Hepsi. Her ne? alanında var. ya. Her şeyinde var. <laughs> Ama Allah-u Teala demire değil de altına kıymet Peki altından sen aynı şekilde inşaat demiri yapar mısın? Olmaz, eğiliyor. Peki tava tencere yapar mısın? Olmaz, cila evet. yaparsın sadece. Evet. Ama Cenab-ı Hak onu kıymet verdiği için de sarrafların vitrinde kasım kasıp kasılıyor. Kim kıymet verdi? Cenab-ı Hak. Kimse de tahtından onu indiremiyor. Onun için e, kitaplarda buyuruyor ki allah Teala indinde en kıymetli amel Allah-u Teala sevdiklerini sevmek, sevmek. sevmeklerini sevmemektir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere şimdilik hoşçakalınız.